Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş G T A beşin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Giriş de yapamıyorum ki amına koyayım ya.
Come on!
Neyse. Hadi tekrardan başlıyoruz G T A beşe.
Let's go! Shut up!
Gir amına kodumunu, gel.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Bak senin boğazını keserim, düzgündür. Ne oluyor amına koyayım?
Get in there.
Birisi ohlamaya başladı, neyse.
Sit tight! I'll handle the plastic.
Don't blow yourself up.
Geç lan. Amına kodumunu, geçin.
Listen up. M, get these assholes in the closet.
Bak senin kel kafanı sikerim.
In the back.
Geç lan.
Come on.
Leave us alone!
Hurry.
We didn't do shit to you.
Geç. Geçeceksin ulan. Neyse, suçlular aldık içeriye.
All set! Phone it in!
I'm calling it.
Arıyoruz birini de. Bombayı aradık. Güm anasına mı gibi patladı. Neyse siktir edin. Bunlar nasıl gülüyorsa amına koyayım. Hadi gir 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 gir.
You gonna do this?
Gir amına koyayım, gir. Gir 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 gir.
Show me the money!
Diyor ki lokasyona git.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Lokasyona gidelim. Uf, paralara bak.
Oh!
Al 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 al. Kaç çabuk kaç. Valla polisler gelmezse iyi.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Siren çalıyor ya.
Depends on how
Ha. Lan.
I got him!
Vay amına koyduğumun oğlu.
I saw your face. I'll remember you. You get a thousand things every day.
Lan şunu sık amına koyayım, sık.
How about you make sure this is one of them?
Ya ölüm konuşması mı yapıyorsun amına koyayım? Drink.
You didn't have to do that.
Orospu çocuğu seni.
Let's get going! There'll be time for grieving later.
Taşşaklarına taşşaklarına sıkarım senin.
Yeah, you got that right.
Oğlum taşşaklarını delerim senin, kaç. Kaç, bunun abileri falan gelir. Press Q cover. Cover al diyor.
What are you doing? Find some cover. I said the charges, they're on a timer, so brace yourselves.
Cover al diyor. Duvarın kenarına ıslanınca cover oluyor bilmeyenler için. Bunu da bilmiyorsanız amına koyayım. Çık cover'dan çık.
Fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops.
Koş koş koş.
D, hit the shutter switch.
Hadi bakalım. Polisler de geldi, yarrağı yedik.
What's this? Local resistance?
Şimdi polislerle kapışacağız.
It ain't supposed to go down like this.
It never is.
Ya da kaçalım mı?
Come on, go!
Get down!
Oğlum.
They answered the wrong call.
Lan amına koyduğumun çocuklar gelin.
If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right.
Gelin lan. Yavşaklar.
I ain't laying down for them.
Oo, teker teker.
Don't be as dumb as you look.
Sen o kel kafanı sikerim.
We bring it to them. Get out of here!
You're dumb. Wrong profession.
Move!
Ayak parmaklarına sıkıyorum.
Come on, guys!
Hadi hadi hadi, come on guys.
Let's get out of here.
Kuzu şavuti.
Back up.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Let's move. Come on.
İçinizden geçerim böyle. Oğlum nasıl öldürdüm lan hepsini? Bende bilek varmış ha baya. Lan. Orospu çocuklar. Durun durun. Durun lan amına koyduklarım, durun. Taşşaklarına taşşaklarına oynarım seni. Ama bizim karakter neden böyle iserli gibi koşuyor amına koyayım?
Get in here!
Neyse. Şu an animasyonla.
Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that?
Çok pis seviyorlar ama.
Yeah, you're a real stallion.
Bunlar nereden çıktı amına koyayım? Bunlar getirdi herhalde arabayı. Neyse polislerden çok iyi kaçıyoruz ama.
Go, go!
Hadi lan sık lan. Bu tam deli adam amına koyayım.
Jeez, I think they're gonna...
Sık sık sık. Anasını sikti adamın.
Ah, guy's a dick.
Hadi lan. Sik anasını. Orospu çocukları. <laughs> Bir banka soyuyoruz var ya.
We move quick, we can beat the train.
Oğlum suçsuzlarına ne sıkıyorum ki ben, deli miyim amına koyayım?
We're getting there.
Yavaşlamak için S'ye bas falan diyor da. Biliyoruz zaten, bize mi öğretiyorsun babu?
Be cool. They ain't made.
Polisler de artık beni yakalamıyorsa ben boş yere uğraşmasınlar. Şu an animasyonla. Oho.
Jesus!
İyi bok yediniz amına koyayım. Bir kaçacaksınız onu da beceremiyorsunuz. Neyse.
You guys all right? Fuck. Come on.
Buradan kaçacağız artık. Tren kapattı ya önümüzü.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan.
Şu anda zaten polisler neler armut topluyor.
Stick to the fucking plan. Come on.
Onu sikeyim, adamı nasıl vurmuş lan yüzünden. Sarı, sarı olan var ya bir tane sarı saçlı olan. Bak bak şu ortadaki.
Where the fuck's the chopper?
Kafadan tam vurmuşlar amına koyayım. Bu adamın ölesi yok.
Round back.
Ölmez ben. Ananı sikeyim.
The fucking bed! Someone must have fucked All right, Brad's gonna be fine.
Adam ölmez dedik, adam öldü amına koyayım. İlk ölen kişi oldu.
We gotta get the fuck
Vay amına koyayım, söylediğim şeye bak. Ha bu da öldü.
out of here. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
Jesus ne demek amına koyayım ya?
I'm gonna leave you, Mikey!
Ona ben bilmiyorum.
Go!
Sizin içinizden geçmeyenin amına koyayım.
All of you!
Kaç amına koyayım kaç. Bunlardan kurtulamam yoksa. Burada da animasyonda.
Hey, you! You, hey!
Lan yaşlı bir karı buldu. Koş koş koş. Tut amına koyayım tut.
Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Beni bırakın diyor, kızını öldürürüm dedi.
Go!
Gidin diyor bu da amına koyayım. İngilizce bilmeyenler için. Grand Theft Auto beş.
Citizen. Did not die a hero's death, but he was a man.
Ne oldu amına koyayım? Diyor ki Michael Towenly.
Our Lord was crucified with two thieves.
Ya adam öldü ya, silahla vurdular.
Perhaps
Onun kut şeyini kutlamasını yapıyorlar.
die young.
Lan ne kutlaması amına koyayım?
We are born of sin and we die.
Şeyini, cenaze törenini yapıyorlar.
And in this life is like any
Bu kimmiş lan? Rockstar Noon.
father,
Neyse ya. Lan Michael burada amına koyayım.
infinite mystery.
Bu Michael mı değil mi?
But we know That you will show mercy to our friend.
Neyse siktir edin. Çok da önemli bir şey değil. Aha. Adam ölmemiş işte.
Your son, James.
Neye böyle yalan yanlış haberler çıkartıyorsunuz?
He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid.
Good, good kid ne amına koyayım?
Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off.
No, yes falan onları anlıyorum. Adam iki de diyor, sessizce gidelim bak.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Bizimkine baksana amına koyayım.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Oo, bebekler duruyor falan bir şeyler dedi. Neyse bunu seçtik.
You always was old choosy motherfucker.
Beyaz her zaman daha iyidir arkadaşlar. Daha çok satılır yani.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Böyle düşünün.
I might just...
Neyse. Bas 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 amına koyayım bas. Bunlar yarışacağız herhalde.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Shit, cool, homie.
Geçtim ki geçtim ki ya.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Lan yavşak. Gel lan buraya.
The Simeon ain't about to dock my pay again.
Amına koyduğuma bak, hani usta şoför gibi. Bak yaptıklarını yapacağım.
I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace.
Aynı yaptıklarının aynısını yapacağım oğlum.
Homie, I'm good.
Ananı sikeyim ya.
Remember, this is Tamia's car.
Adam bize fark atacak amına koyayım.
Hey, screw you too, homie.
Bas. Bas bas bas. Nereden gidiyor? Ay şarkına sokayım seni. Hadi hadi. Bir daha çatal yol var şurada. Çift geçme. Oo, oh. Amına koydum ne oldu? Çekil diyorum, çekil. Ne yapıyorsun sen orada? Tam ben geçeceğim aslında, orada araba yoktu. Ben gelince araba çıkmaya başladı amına koyayım. Bana oynuyor hepsi. Bas. Ya sizin gibi dinozorların amına koyayım.
Oh, we filming shit here, huh?
Ha. Orası bu çocuklara. Yönümü şaşırttırdı ya. Senin ananın amına koyarım, ezerim seni böyle. Yavşak. Yolumu şaşırttırdı ya. Bas.
My ride, dog.
Oh oh. Bağıracaktım ama şimdi olmaz burada. O sizin... Ya senin gibi var ya, yolu yapan mühendisin gözünün yağını sikeyim.
Hey, look out for yourself, dog.
O yol ne amına koyayım, tepe yapmış bildiğin. Orayı insan bir düzleştirir.
You little dick niggas do like them little cars.
Bakım yapılıyor ya.
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Ya çekilin, çok önemli bir işim var.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
Arkadaşlar. Lan!
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Ya amına koyduğumun haksızsın. Haksızsın yani. Geldi bana çarptırdık yere ya. Hadi bakalım.
Hey,
Oğlum bak şu şarkıları açıp durmayacağım şimdi, telif yerim.
be careful.
Ya şarkına sokayım senin. Şarkı açıyorum yanlışlıkla.
Hey, watch out.
Bak şimdi tüfekle vururum sizi de, işim olmasaydı. Oğlum adam nereye gitti lan? Yetiştik vallahi yetiştik.
We buzzing Union Depository, motherfucker.
Ananı sikeyim. Araba taklatacak lan. Ya senin ananı sikerim, dur ya. Direkt koşuyor, yarak var sanki. Şimdi aha polisler geliyor amına koyayım. Kaç kaç kaç. Polislerden kaçacağız.
Bitch ass bullshit.
Diyor ki one yakalanma seviyen diyor number stars screen. Ya ne diyorsun amına koyayım ya? Hiçbir şey. <coughs> Biraz bekleyelim. Biraz drift falan atalım ya. Bu da çok driftçi arabasıymış ha. Baksana amına koyayım, götü başı ayrı oynuyor araba. Ama arabanın anasını siktik, ağır hasarlı oldu sıfırdan. Yavşak. Bak bak videomu çek. Çek kardeşim çek. Dur lan şunu bir ezeyim de amına koyayım, içim rahat etmeyecek ha. Gel orospu çocuğu gel. Gel. Lan. Animasyona girdi ya. Animasyon girmeseydi ben ona yapacağı biliyordum.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
Ya ne diyorsun amına koyayım? Fransız gibi konuşuyor.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Will not
You are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
Ne yapıyorsunuz bro diyor.
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word.
Nigga zenci demek değil miydi lan?
I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
Hiç cool değilsin adamım diyor.
You fucking right. You better keep it right, because this man...
Self.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Ah. But seriously, maybe he's not a racist.
Çok zevkli konuşuyor bu da.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Bu arabayı almaya çalışıyor herhalde bu
Wait, wait a second.
This guy right here, him, get him a high.
sarışın olan küçük adam.
That's a real man's car.
Bu zenci de bunun adamı.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand.
Şey vardı ya Fransız. Ah bak bunun adamı zenci olan.
Money is an issue.
Money isn't.
Ya siktir edin ya.
How about we fall through, homie?
Abi heyran gel. Oğlum ben neden arabada çıkıyorum, neden giriyorum? Geldik.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oğlum gözleri neden sararmış lan böyle?
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitch.
Hastalıklı mısın amına koyayım? Ya sus ya. Şimdiki görevimiz ne? Bir girsem mi? Şuna bir girsem mi? Zırink. Amına koyayım lan. Bizim arabanın anasını amını gördü. Ama bu belediye otobüsüne hiçbir şey olmadı. Ulan orospunun çocukları. Bizim bizim araba mı dayanıklı? Bana mı öyle geliyor lan? Kime çarpsam bak mesela buna çarpayım. Ha o daha çok hasar aldı bu sefer. Ne oldu lan ona?
Arabanı sikeyim senin. Airbag'leri bile patlamamış. Adam öyle bir koydum, koymuşum ki. Ölmüş amına koyayım. Neyse siktir edin, hiç görmedim. Ya ne help amına koyayım ya. Ben seni ezdim mi ezmedim mi? Doğruyu söyle. Ezsem tamam help dersin ama. Yani ezmediğim halde çıldırıyor amına koyayım kapının önüne. Hadi reis sen de ya. Yavaş yavaş hantal hantal yürüyor.
What's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
Selamünaleyküm Simon.
So good. Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Sen iyisin bir şeyler dedi.
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
Ne oldu amına koyayım? Sen diyor.
Huh? Anyway, congratulations.
Bizim tablomuzu asmış herhalde.
It wasn't easy picking a winner.
En büyük taşşaklı adam diyor.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward.
Nigga.
Vespucci e, Beach'ine gitti diyor.
Vespucci Beach. And you still rolling with that old raggedy ass hair? That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Vespucci Beach ne demekti lan?
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Vespucci'nin sahiliydi pardon. İngilizce mi öğreniyoruz?
Hey, Vagos dude with the tattoo on his face and shit.
Beach miç bir şeyler ne diyor lan bunlar?
Yeah, that was him.
Fuck, homie.
Ananı sikerim senin, gel gel.
I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Motorcu orospu çocuğu senin.
Nigga, I don't give a shit.
Gel gel.
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers.
Yavşak oradan öyle hareket yapmaya benzemiyor. Amına kodumun oğlu seni.
Pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Ha?
We ain't Girl Scout.
Amına kodumun yavşağı.
In your case, I ain't so sure about that.
Ne oldu lan? <laughs>
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Öyle hareket yapmaya benzemiyor değil mi?
Who else gonna have to require circulation paper and deficiency of develop a little...
Götünü yakarım senin böyle. Çok iyi makas atıyorum ama.
Shit all right here.
Shit. Anayın amı.
Develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
Aha. Gel gel arkadaşını buldum.
You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool.
Arkadaşını buldum. Trink.
Where the fuck you get that from?
Motorunu kırarım senin böyle.
That ain't my life, dummy.
How about the boy with the eye from around the way, Marcus or something?
Bana orta parmak çekmeyecektiniz oğlum. Şunu da yakalayabilirsem yakalayacağım.
You was slanging for him, and then he got... The bike should be in one of the lockups down here.
Neyse.
Should be is the story of your life, asshole.
Reis ne yapacağız? Climb diyor, tırman diyor.
I'm gonna make this look easy. Uh, think this crazy motherfucker wants something.
Ne lan yavşak?
Hey, what's up, homie? You all right?
No, wait, wait! Away from me!
Ne diyorsun yavşak?
Devil agents!
Amına koyduğumun oğlu seni.
Cold, homie.
Anasını amını gördü. Shitman falan dedi de bunlardan korkuyoruz mu, ne yapıyoruz?
Yeah, that's right.
Bak benimle göz kontağı kurma, seni
Keep it moving, bitch.
I don't like this shit one bit.
sikerim belanı. Orospu çocuğu. Garajı aç dedi. Neyse açalım.
Man, ain't this about a bitch?
Arkadan iki üç tane eleman geliyor.
Ain't no motherfucking bike in here, man.
Bak lan bak lan.
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Testere çetesi midir nedir ha?
Hola, S A. So you're trying to creep up in here, man?
Yeah, you saw this motherfucker?
Ne lan? Bu kıyafeti giyiyorsa zaten yüzde yüz çetedir amına koyayım.
Oh, shit. Oh, shit! Oh, come on! Fuck fucking down. Come on down, everybody! Come on down!
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Oğlum onu da diğerlerine vursaydınız ya.
It's out here, homie.
Al şu silahı artık.
Genius, keep your...
Ah!
Shit, on your left.
Man, don't point that shit at me.
iki yüz tane mermi nereden geldiyse bize. Ben iyi kurşuncuyumdur ha.
Motherfuckers got us closed in here. Motherfuckers on the scaffold is on me.
Hepinizi kurşuna dizerim bak. Akıllı olun.
Follow me. Let's get through this.
Sikerim hepinizin belasını.
Man, what's a few more of these
Orospu çocukları.
You sure pick the right people to pick a fight.
Sizden mi korkacağım lan? Alacağım bunu.
More of them niggas? Shoot the gas.
Çember taktiği uygularsak bunları net alırız.
Over there.
Etrafını çember gibi saracağız bunları.
Homie, get out.
Bak bak bak.
Take cover.
Get the fuck down.
Over here.
For a bite?
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, we got it.
Oho, taşaklarından götünden vurdum adamın.
Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Göt bölgesine sıktım. Özellikle sakat kalsın diye.
Be cool, my nigga.
Bir tane motorlu adam vurdum da. Bu ne işe yarıyor lan?
I'm finna find a ride.
Neyse motorunu alalım bari. Şuradan bir viraj alalım. O motor daha iyiymiş lan. Virajlar daha iyi dönüyor. Daha keskin. Anayın amma. Ne yaptın zannediyorsun sen? Orospu çocuğu. Ha, reis hala burada. Yeşil şapkalı.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally...
Neyse bir şeyler oldu ama. Bir tane daha görev yapalım, bitirelim.
You living? I've been reading a lot about learning to love myself, my hair, and my beautiful skin.
Ya da bu bunu oynamasam mı ya?
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Oh, man, how did I get dragged into this?
Ve burada bitirelim. Evet arkadaşlar.
We both know you always been sweet on me.
Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Shit, Franklin Clinton.
Görüşmek üzere, bay bay.
Shit, your ass.